Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hoş geldiniz demek istiyorum ben de. Ben bin dokuz yüz doksan üç yılında başladım e, radyoculuğa. Kastamonu'da başladım. Orada doğdum, büyüdüm çünkü. Ve başladığım gün kendime hedef koydum. Bir gün Number One F M'de çalışacağım diye. E, ve şimdi oranın başındayım, orayı yönetiyorum. E, eğer insan kendine hedefler koyarsa ve bu hedefler, e, koyduğu hedefler için e, üşenmeyip, ertelenmeyip, ertelemeyip, e, vazgeçmeyip çabalarsa kesinlikle oluyor bir şekilde. Beni de Number One F M'den e, iki kere kovdular. <laughs> İki kere kovuldum. Bir sefer son e, giren yayıncı olduğum için kovmuşlardı. Bir sefer işte o iki bin iki krizinde kovuldum yine. E, ve kovulduğum zaman ben e, o demin bahsettin ya, o bedava çalışıp, o benim işte. E, gittim dedim, ben bedava çalışmak istiyorum. Yani beni kovmayın. Ve iki hafta sonra beni tekrar işe geri aldılar azmimden dolayı.
Tabii Ali Karacan'la da çalışmak kolay bir iş.
O zaman Ali Karacan'ı tanımıyordum ama. Yani konuştuğum kişi başkaydı, yöneticilerimiz başkaydı.
Evet, çok.
Emre Yönter'le çalışıyordum.
Ali Karacan deyince Bayce diyor ki ooo ne anılar var ben, bende diyor.
Ben de Bace'den daha çok var, emin ol yani.
Gerçekten mi?
<laughs> Daha uzun yıl olduğuna göre. Ee, Number One'a girmeyi o kadar çok istiyordum ki. E, prodüksiyon yapmayı öğrendim Number One'a girmek için. Kimse bilmesin, duymasın diye. Çünkü başka bir radyoda çalışıyordum ve o sırada Number One benim hayalimdi. Ve e, bir hafta, iki hafta boyunca Number One'ı dinledim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Bir e, aklıma gelen bir şey var. Arkadaşlar